Merhabalar, ben İpek. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mesleğini çok severek yapan bir uzman diyetisyenim. Lise eğitimim bittikten sonra ilk ve tek tercihim olan beslenme ve diyetetik bölümünde okudum. 2007 yılında Hacettepe Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünden mezun oldum. Ardından yüksek lisans eğitimimi Haliç Üniversitesi'nde aldım ve 2011 yılında uzman diyetisyen unvanını almaya hak kazandım. Ve şu anda da Acıbadem Üniversitesi'nde doktora eğitimime devam ediyorum. Yani eğitim asla bitmiyor ama mesleğimi gerçekten çok seviyorum. Yeni bilgilerle donanmaya da bayılıyorum. Mezuniyetim sonrasında birçok özel hastane ve kurumda çalıştım. Ve ardından Renkli Diyet markasını yaratarak kendi danışmanlık merkezimi açtım. Renkli Diyet ofisimde hem bireysel danışmanlık, hem kurumlara kurumsal danışmanlık, hem de dünyanın birçok ülkesinde ve birçok şehrinde yaşayan kişilere online diyet danışmanlığı veriyorum. Amacım kişilerde sağlıklı beslenmeyi alışkanlık haline getirmek ve renkli beslenmelerini sağlamak. Öncelikle bana danışan bir danışanımdan ayrıntılı bir şekilde bilgilerini alıyorum. Bu formda aslında aile alışkanlıkları, yaşam tarzı, beslenme alışkanlıkları, birçok kişiye özel bilgisi yer alıyor ve tabii ki günlük besin tüketimi kaydını alıyorum. Bazı kişilerde bir günlük, bazı kişilerde 3 günlük besin kaydı aldıktan sonra kişinin tam olarak aslında beslenmesini anlamış oluyorum ve kişiye özel yaklaşımla kişiye özel beslenme programını çıkartıyorum. Danışmanlık verdiğim hizmetler arasında kilo alma, kilo verme, ağırlık denetimini sağlama, sağlıklı beslenme alışkanlığı kazandırma, emzirme süreci, gebelikte beslenme, çocuk beslenmesi, sporcu beslenmesi, yaşlı beslenmesi gibi aslında birçok alan var ve hepsi gerçekten benim çok keyifle çalıştığım alanlar. Renklerle Diyet isimli bir kitabım da var. Kitabım Alfa Yayın Evi'nden basıldı ve eğer edinmek, okumak isterseniz de internetten veya kitap evlerinden ulaşabilirsiniz. Şu anda izlemekte olduğunuz YouTube kanalımda mesleki birikimimi yansıttığım ve sizler için faydalı olduğunu düşündüğüm pratik beslenme bilgilerimi ve tabii ki sağlıklı tariflerimi bulabilirsiniz. Merak ettiğiniz konularla ilgili video çekmemi isterseniz de lütfen bu videonun altına yazın. Ben de o konularla ilgili sizlere bilgi aktarmaktan memnuniyet duyacağım. Kanalıma abone olmayı, sağlıklı ve renkli beslenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın.